Adam öldü gitti. Hala kurtulamıyoruz ya. Akif.
Ha.
Çok sorun olur mu acaba ya? Ha?
Ne sorun olacak Şevval? Nasıl gömdüysek öyle çıkaracağız işte.
Şey diyorum yani çok şey olmuş mudur?
Ne olmuş mudur canım? Ne olmuş mudur?
Ya adam bir süredir orada gömülü yani sonuçta onu soruyorum ya.
Kız. Üf, sen şimdi öyle söyleyince tabii. Ay deme onu demeyeydin ya. Neyse Allah'tan brandaya sardık. Sarılı yani yüzünü bir yerini görmeyeceğiz öyle alacağız. Hadi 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 bir an önce halledelim şu işi. Şevval.
Kimse yok gibi ama. O araba.
Yok yok. Biz garantiye alalım. Ben şu kürekleri bırakayım. Bir ortalığı kolaçan edelim ondan sonra geliriz tamam?
Tamam.
Bekle sen. Hadi.
Aa.
Ne oluyor lan?
Akif. Kim bunlar ya? Ne oluyor burada?
Ne bileyim ben. Mezarın yanında da tövbe estağfurullah. Dur bakayım dur anlarız şey yapma. Sakin ol. Gençler selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selam.
Hayırdır ya ne yapıyorsunuz burada böyle?
Kamp yapıyoruz.
Ha güzel tabii temiz hava filan. Da burası kamp yapmak için hiç doğru bir yer değil biliyor musun? Çok yanlış bir tercih yapmışsınız ya.
Niye ki abi? Mis gibi yemişli ormanlık alan işte.
Ya olur mu öyle şey ya? Benim bildiğim kamp böyle suyun kenarında yapılır değil mi? Böyle kuru kuruya kamp mı olur?
Şevval. Bahane üretirken biraz sağa sola bak Şevval, biraz uyanık ol.
Akif panik yaptım bilmiyorum ben şu an ne söylediğimi hiç bilmiyorum ben.
Irmak akıyor, ırmak. Sen su diyorsun, ırmak akıyor. Hidroelektrik santrali kurulu oraya sen biliyor musun? Düden şelalesi. Az zorlasa Manavgat sen hala hala. Tamam bana bırak sen şey yapma bana bırak.
Ya gençler şimdi aslında mesele şu. Ya ben de kampçıyım naçizane. Ortaokuldan beri izciyim ben. Oymak Bey'iydim o dönem. Biz bu bölgede çok kamp yaptık ama şöyle bir sıkıntısı var. Çok çakal var burada. Şimdi sabahları çakallar buradan direkt suya iniyorlar. Tabii sizin çadırların oradan suya iniyor. Bir çakal iki çakal da değil. Çok çakal. Vallahi kıtlarlar, Allah muhafaza.
Abicim biz şehirdeki çakallardan kaçtık geldik buraya. Buradaki çakallar bize bir şey yapmaz. Hem 40 yılın başı manitalardan izin almışız. Erkek erkeğe şöyle keyfimizi yapıyoruz. Sıkıntı yok ya bizim için.
Buradayız diyorsunuz yani, gitmeyeceğiz diyorsunuz.
Yayıldık şimdi o kadar. Toparlaması falan zor iş. Yine de sağ ol.
Akif.
Yayılmışlar şimdi o kadar. Toparlanması zor olur.
Ya anladık onu ya. Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Vallahi Şevval bunlar buradan gitmez. Ben de burayı bırakıp gitmem. Biz de kalıyoruz burada.
Ne?
Kamp yapacağız. Biz de geleceğiz buraya, kamp yapacağız. Bunların huzurlarını bozacağız. Ondan sonra bunları buradan kışeleyeceğiz. Biz işimize gücümüze bakacağız. Ben de bir tane çadır var. Gidelim onu alalım gelelim. Biz de çadırımızı buraya kuralım. Hadi canım.
Akif olmaz olmaz. Ben kalamam öyle çadırda madırda börtü böcek bilmem mümkün değil ya. Sen kal. Sen kalabilirsin.
Benim börtü böcekten korkmadığımı nereden çıkardı Şevval? İğrenç iğrenç yaratıklar böyle küçük küçük ayaklarıyla geziyor. Ey. Tamam. Tamam aman tamam ona da tamam. Bekle. Gençler helal edin ya. Yolumuz uzun biliyor musun? Hadi. Hayra karşı.
Eyvallah.
Hadi bakalım. Güzel mi?
Yok istemiyorum ben.
Diyet mi?
Diyet.
Şunu nasıl görmedin ya?
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.